Hadi gel. Seni özlemiş gel.
Gelmiyor mu?
Muayene edecek seni gel.
Ne oldu? Niye?
Gelmiyor.
Gel bakalım buraya. Hadi gel içeri gel. Gel. Koş. Gelmeyeceğim. Kucağa mı geleceğim bir de?
Hiç giresi yok ya.
Hadi bakalım. Bekle. Bekle, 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 bekle. Aferin sana. Bravo sana. Güzelliğim benim. O kadar masum ki var ya. Çok güzel bir çocuksun sen. Evet, seni bir muayene edelim bakalım. Yanımda çok güzel bir çocuk var. on on iki yaşlarında. Ee, ne yazık ki yememesi gereken şeyler yemiş. Gizli gizli kemik yemiş değil mi? Ondan sonra da ishal olmuş maalesef. Şimdi muayene edeceğiz onu, bir kontrol edeceğiz. Bakalım herhangi bir sorunu var mı diye. Bekle bakalım şimdi. Bakayım. Bir bakayım, kaldır o güzel kafayı. Evet. Bir bakayım o gözlere. Aferin sana. Dişlerine de bakalım. Buraya da bakalım mı? Aferin sana. Evet, tabii yemek yedikten sonra olduğu için genelde gıdaya bağlı şekillenebiliyor bu tarz ishaller. Evin ortasına tuvalet yapmış dayanamayıp değil mi? Çok mu geldi tuvaletin? Çok mu karnın ağrıdı? Kıyamam sana ben. Aferin sana. Seni bir dinleyelim şimdi. Bekle bakalım. Bekle. Ağrıyor mu hala karnın? Hı? Ya öyle yaramazlık yaparsan işte. Bir daha yeme, tamam mı?
Çok uslu bu ya.
Melek gibi ya. Bir röntgen alalım onu. Bir röntgen çekelim. Bakalım midede, bağırsaklarda herhangi bir kemik parçası var mı? Sindirebilmiş misin? Görelim onları, tamam mı? Hadi gel gidelim bir film çekinelim, olur mu? Koş bakalım hadi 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 hadi. Aferin sana. Minik kemik parçalarımız var ama öyle bir tıkanıklık, herhangi bir durum görmüyorum.
Ama birazcık bağırsaklarımızı bozmuşuz anlaşılan. Hafiften de daha önce de koyduğumuz bir teşhiste aslında bu ona spondilitleri var. Şurada e, omurlarda küçük üremeler var alt kısımlarında. Yaşlılıkla beraber çok sıkça karşılaştığımız bir durum bu. Ee, özellikle daha böyle büyük köpeklerde, büyük ırk köpeklerde çok daha fazla karşılaşıyoruz. Bunlar da tabii ne yazık ki e, ağrılara neden olabiliyor bu çocuklarda. Hatta bazen organları da baskılayıp etkileyebiliyor bu tarz üremeler. Bakalım şimdi birkaç ilaç vereceğim ona. O ilaçlarla beraber toparlamaya çalışacağız inşallah bebişi. Bağırsaklarımızı bir an önce toplamaya çalışacağız. Sağlığına kavuşturacağız. Birazcık ağrısı da var. Ama hiç zorluk çıkarmadı bize röntgen çekerken. Gerçekten çok uslu bir çocuk maşallah var.
Evet, o gelecek şimdi bak. Geldi.
Şapşal. Şapşal. Hiçbir sorun çıkarmadı var ya. O kadar uslu ki. Bıraktı kendini, ne yaparsanız yapın dedi resmen, değil mi? Evet, röntgenimizi çektik. Ee, herhangi bir kemik parçası bulunmuyor ama birazcık bağırsaklarımızı bozmuşuz anlaşılan. Ee, şimdi birkaç iğne yapacağım ona. Toparlansın diye. Birazcık da gıda desteği vereceğiz. Sonra ishali düzelecek inşallah, değil mi? Bak kafa. Evet, bir küçük iğne, kızmazsın değil mi bana? Hiçbir şey kızmıyorsun ki zaten. Melek gibisin. Bekle bakalım. Aferin sana. Bu kadardı, geçti bile. Aferin benim bir taneme. Harikasın. Harikasın. Genel anlamda çok büyük sorunumuz yok gibi duruyor. Yaşlılığı var tabii birazcık da. Artık on iki yaş gerçekten ileri bir yaş. O yüzden de aslında yediklerine çok daha dikkat etmesi gerekiyor, değil mi? Evet. Ama kaçırmış. Normal şartlarda sadece kuru mama yiyor tabii ki. Ama bazen aç gözlü olduğu için kendisi birazcık kaçırıyor. Bir de geri de vermiyor. Evet. Ee, şimdi iğnelerimizi yaptık. Biraz probiyotik kullanacağız düzenli şekilde. Ee, midemizi düzene sokmaya çalışacağız. Çünkü hafif mide bulantısı da var. Ondan sonra inşallah kısa sürede sağlığına kavuşacak benim güzel oğlum. İnelim mi aşağıya? Hadi gel. İnebilir misin kendin? Yaşlısın da bunu. Tamam, ben taşıyayım o zaman seni. Gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Korkma. Evet. Yavaş. Yavaş. Tasman neredesin? Tasmanı da bulalım. Meral, tasması nerede?
Bakacağım.
Bir getirsene onu. Buradan gitmek için an kovalıyor gerçekten. Hı, bir an önce çıkayım diyorsun, gideyim diyorsun değil mi? Gideceksin gideceksin, eve gideceksin şimdi, merak etme.
Burada göremiyorum tasma. Ha, buradaymış. Burada beni bekle, tamam mı? Bekle, geleceğim. Tasmanı alıp geliyorum. Yürümüyor da. Bekle. Sakın kaçma. Koyduğum yerde kalıyorsun zaten normalde. Gideceksin.
Kaçış.
Gel buraya. <laughs> Deli. Normalde yürütsem yürümez. Gel.